Evet arkadaşlar, TOKİ'lerden görüntüler. Şöyle binaları göstereyim, daireleri. Evet, burada yollar açıldı. Şu an araçlar rahatlıkla gidip gelebiliyor. E tabi yine de kayma olasılığı var. O kadar değil. Gördüğünüz gibi sessiz bir ortam. Binalar, daireler bitmiş durumda. En yakın zamanda dokuzla altıncı etap olması lazım. Ee, onların da teslimatları yapıldıktan sonra herkes evlerine geçebilir. Geçenler de var zaten. Onları çekmiş olmayayım. Sadece şöyle dışarıdan çeksem yeterli. Gördüğünüz gibi. Çalışmalar hala devam ediyor. E, aşağıda okul yapılıyor. onuncu etabın orada.